Peki okulunu bırakıp çantanı koluna takıp İstanbul'a geliyorsun.
Evet.
Nasıl karar verdin İstanbul'a gelmeye? Yani bir audition okeylendi diyelim.
Hı hı.
Belli ki öyle bir iyi de bir şey olmuş. Onu cesaret de gerekiyor ya, ne olursa olsun tek başına.
Tabii ki.
Dönemezsin diyen de var.
Tabii ki. Sektörümüz burada maalesef. Yani oyunculuk denen sektör, sinema denen sektör İstanbul'dan doğuyor. Bu yüzden ben İstanbul'a taşınmalıyım mı zaten cümle olarak biliyordum. Ama yani konservatuar ve güzel sanatlar dönemindeyken de hiçbir zaman İstanbul'un büyüsünden korkmadım. Yani başıma gelebilecek her türlü şeyi biliyordum. Bir kadın olarak, bir genç kadın olarak, bu sektörde var olmaya çalışan bir kadın olarak yani bir sürü şeyi tahmin edebiliyordum. Bodrum'dan İstanbul'a taşıma kararını o mentaliteyi güçlendirerek yaptım ve daha sonrasında o az önce söylediğim gibi hani gidersen geri dönemezsin cümlesini görünce ailemden. Hayallerim var ya benim. Ben oyuncu olmak istiyorum. Ben bir şeyler başarmak istiyorum. Ben hayallerimin peşinden gitmek istiyorum. Önemli değil nerede büyüdüğüm veya nerede yaşadığım. Ben hayatımı gördüğüm şekilde yaşamak istiyorum dediğim zaman karar verdim. Ve onlar bana gidemezsin dediğinde ben çok özür diliyorum tekrar tekrar, yani biraz da maddi bir konu olarak örnek vereceğim için. O zaman öğrenciyim, üniversitede öğrenciyim. KYK'm var cebimde, 435 lira. 435 lirayla ben İstanbul'a taşındım. Gerisinin geleceğini bilmiyordum. Devamı gelecek mi? Bu sektörde tutunabilecek miyim? Burada tuttuğum evin kirasını ödeyebilecek miyim? Ya da herhangi bir şey. Çünkü zor. Zor. Çünkü o zamanlar senin yanında ya bu yolda ne yaşarsan yaşa ben senin yanında olacağım diyen bir ailen yoktu. Gidersen geri dönemezsin dediler çünkü bana. Tek beden, tek ruh, tek fikir. Yaparım dedim ya. Yaparım yani. İstanbul'sa buranın çözümü. Çünkü sektör burada. Yapacağım. Şu anda hala da bir sürü zorluğa karşı ve aslında handle edemediğim şeylere karşı duruşumun sebebi de bu. Çıktığım yeri unutmamak, çıktığım fikri, hayali unutmamak.